Zehra, Onur ne yapıyorsunuz?
Bitti yani.
Ama koparmayın bitkileri. Bir de burasıya atmayın. Bak çeşme bozulur. Zehra, hayır yapmayın abim. Onur sen de mi yapacaksın? Dikenli onlar.
Çarpışırsınız bak, ben size dikkat edin derken. Ne oldu ya? Onur ablanın tutsana, baksana ne oldu ablacığım, ne oldu de. Geç. Zehra iyi misin?
Buram çizildi.
Tamam tamam bakacağım. Ya ne yapıyorsun, ne yapıyorsun Devran? Onur'un terliğini bak Zehra'ya da verdim. Onur terliğin gitti. Az önce de benim almışlardı. Git yakala onları, yakala, koş. Yürü yürü. Varırsın hadi, iki üç aya varırsın, git bakalım. Ne yapıyorsun, terliğimi aldın gidiyorsun. Ya Devran terliğimi niye alıp kaçtınız gidiyorsunuz ya?
Baba.
Ya baba diyor, git terliğimi al Onur Allah aşkına şunlardan.
Baba.
Aldı gitti terliğimi ya. Kaldım böyle yalın ayak. Ne olacak şimdi?
Sen de beni de dikkat etti.
Ya. Terliklerin nerede? İşte yoklar işte. Nereye gittiler? Buradalar. Onları ara bulursun hadi. Terliklerini aldı, nereye kaçtı? Buradalar buradalar. Kaçın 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 kaçın.
Zehra, Devran ve Onur ile aşçılık oynuyorlar. Yemek mi hazırlıyorsunuz Zehra?
Hayır.
Evet, ormanda kalıyoruz.
Biz ormanda yaşıyoruz. Çiğ köfte de koyalım.
Ormanda mı yaşıyorsunuz? O çiğ köfte mi? Oo, ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim. Zehra? Ne yapıyorsun? O elindeki ne? Yılan mı? Zehra kaç oradan, seni ısıracak. Gel gel. <laughs> Hortum mu? <laughs> Hortum muydu o? Beni yine korkuttun.
Bu sefer ağaçta da kal.
Getirdim. Oley! Oley! Patlamadı, patlamadı. Oley! Oley! <laughs> Onur al sana tabanca bakalım. Su tabancası. Onur ne yapıyorsun? Yiğidi mi ıslıyorsun? Onur yapma yapma. <gasps> Hava da sıcak. Yiğidin de hoşuna gidiyor. Hayır yapma oğlum. Yüzüne bari fıs fıs yap saçına. Hava sıcak ya. Az yap az az tamam. Onur birlikte baloncukları yakalayacağız. Hazır mısınız? Bir, iki, üç başlayın. Koş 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 koş. Koş yakala yakala. Baloncuklar gitti, yakala yakala. Wow, şu baloncuklara bakın. Onlar gitti, baloncuklar burada kaldı. Zehra, Onur, Devran, deniz anası görmek ister misiniz? Bakın. İşte burada. Gelin bakın, yakından inceleyin. Gördünüz mü? Onur gördün mü?
Dokunayım.
Ama zarar vermeyin, tamam mı? İşte burada deniz anası. Ata
Zehra ne yapıyorsun ya? Ya neden aşağıya su döküyorsun?
Dökeceğim, dökeceğim, dökeceğim.
Hayır dökülmez ama aşağı su dökülür mü? Dökme ama bak. Komşular rahatsız olacak. Aşağı su dökülmez ama kızım lütfen. Aşağı su dökülmez.
Abi Yiğit arabasını balkondan aşağı atmış.
Tamam, ver eve götürelim. Zehra eve götürelim. Zehra eve götürelim. Zehra eve götürelim onu. Bak kırdın.
Abi abi yılan var derin içinde.
Nerede?
Abi şurada.
Nerede?
Şurada. Ha, şurada abi.
Nerede?
Bak şurada şurada.
Nerede? Nerede?
Abi bana bak. Şaka.
<laughs>
<laughs> Kandırdım kandırdım.